libraryturk nokta com adresine girin, sağ tarafta bulunan kontrol paneline tıklayın. Açılan menüde Giriş Yap butonuna tıklayarak hesabınıza giriş yapın. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra tekrar sağ üst köşedeki kontrol paneline tıklayın. Açılan menüden Hesabım butonuna tıklayın. Ardından Lisans ve Yükleme butonuna basarak lisansı cihazınıza indirin. Lisansı indirdikten sonra Localizard Safeguard Viewer uygulamasını App Store iOS üzerinden cihazınıza indirip kurulumunu tamamlayın. İndirdiğiniz lisansı uygulamanın sol alt köşesindeki Gönder butonuna tıklayarak lisanslama işlemini tamamlayın. Lisanslama işlemi tamamlandıktan sonra kontrol panelinden Kitaplarım butonuna tıklayın ve açılan sayfada indirmek istediğiniz kitabı seçin. İndirdiğiniz P D C dosyasını Localizard Safeguard Viewer uygulamasına ekleyerek kitabınızı açın. Kitap açma işlemi başarıyla tamamlanmıştır. Sağ üst köşedeki Araç Gereçler butonuna tıklayarak kitap üzerinde altını çizebilir ve notlar alabilirsiniz.